Çık!
Ateş bulursun da kül bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani
Gün giden de ay gelen de gel oğlum. Cihan yanar sen gülen de gül oğlum.
Bu bayrak Allah yolunda savaşanların bayrağıdır. Bu bayrak dedem Osman Gazi Bizans'a kılıç verirken dalgalanan bayraktır. Bu bayrak İstanbul'un fethinde surların kalbine dikilen bayraktır. Bu bayrak Viyana önlerinde düşmana görüp korktuğu, zalime kabus olan bayraktır. Bu bayrak zafer görmüş, sen bizi mağlup etme Allah'ım. Biz sefer dedik, bize zaferle müjdele Allah'ım. Ölene kadar sefere yemin ettik. Cihan bilsin ki zafere yemin ettik.